Evet, herkese merhabalar. Emlak Kredi Bankası Ortaokulu Rehberlik Servisi tarafından sizlere kısa bir rehberlik videosu paylaşacağız. Biliyorsunuz korona sürecinde evlerimizdeyiz ve evde bir haftamızı nasıl planlıyoruz adlı bir etkinlik. Eminim tüm ailelerimiz için yararlı olacaktır, tüm çocuklarımız için. Sizlere 7 gün için önerilerimiz var. Hızlıca geçelim. Evet, pazartesi günü nostaljik oyunlar günü yapabiliriz. Geçmişte oynadığınız oyunları hatırlamak için muhteşem bir fırsat. Sizin çocukken oynadığınız oyunları çocuklarınıza da öğretmek için güzel bir fırsat. Gölge oyunu, beş taş, sessiz sinema, meşe, sıcak soğuk, köşe kapmaca, kutu kutu pense ve yerden yüksek gibi oyunları oynayabilirsiniz. Salı günü kitap okuma gecesi yapabilirsiniz. Haftada bir gün ailece yarım saat kitap okunabilir. Okumalar bittikten sonra çayınızı koyup, kahvenizi koyup okuduklarınız hakkında konuşabilirsiniz. Bu sizin okuduğunuz bir kitap olabilir ya da çocuğunuzun okuduğu bir kitap olabilir. Çocuğunuza okuma alışkanlığı kazandırmak konusunda da faydalı olacak bir faaliyet olacaktır. Çarşamba Anılar Günü, birlikte yaşadığınız ya da kendinize dair anımsadığınız olayları küçüklüğünüzde, çocukluğunuzda birbirinize anlatarak anılarınızı tazeleyebilirsiniz. Evinizdeki eski aile albümlerinizi inceleyerek ya da online fotoğraflarınızı inceleyerek o güne ait duygu ve düşüncelerinizden bahsedebilirsiniz. Mevcut bir albümünüz yoksa ailenize özgü bir fotoğraf albümü de oluşturabilirsiniz ve elinizdeki albümleri yeni resimlerle güncelleyebilirsiniz. Perşembe günü aile toplantısı günü. Her hafta içinizden bir kişiyi başkan seçerek bir aile toplantısı düzenleyebilirsiniz. Bu toplantılarda evinize ait kurallar belirleyebilirsiniz. Birbirinize dair o hafta içinde yaşadığınız duyguları ve düşüncelerinizi paylaşıp geçirdiğiniz zamanı değerlendirebilir ve önerilerde bulunabilirsiniz. Hafta sonu yapılacaklar, evde uyulacak kurallar, eve neler alınacak bunlar gibi listelerle, toplantılarla herkes tarafından görülecek bir yere de asabilirsiniz. Bu toplantıyı da ritüel haline getirip haftanın her günü aynı gün aynı saatte yapabilirsiniz. Cuma günleri ise sinema gecesi önerim var. Sinema gecesi hafta sonuna girerken günlük teknoloji sınırına uyan, günlük çocuğunuza da uygun, motive amaçlı ailece izlenebilecek bir film ayarlayabilirsiniz. Yalnız seçilen filmlerde şiddet, çocuğa olumsuz örnek teşkil edecek şeylerin olmaması yararlı olacaktır. Çocuk filmleriyle ilgili, çocukların izleyebilecekleri filmlerle ilgili bir liste de sizlerle paylaşacağız. Oradan da yararlanabilirsiniz.
Geldik hafta sonuna. Cumartesi günü hobi saati, hobi günü yapabilirsiniz. Çocuğunuzla güzel vakit geçirirken bir yandan da onun el becerilerine katkıda bulunabilir, yeteneklerini keşfetmesini sağlayabilirsiniz. Eğer varsa bahçenizde toprak işleri, ahşap boyama ve mandala veya başka el işi gibi şeyler öğretebilirsiniz. Pazar günü de genel olarak haftaya değerlendirip tüm bu yaptıklarımız bize neler kattı, haftaya ne gibi şeyler deneyebiliriz gibi bir etkinlik yararlı olacaktır düşünüyoruz.